Merhaba arkadaşlar, BEMA Takımı'na hoş geldiniz. beş aydan sonra yine sizlerle beraberim ve yanımda tabii ki de Eylül var. Eylül kendini tanıt.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine en sevdiğimiz seri olan bir, iki, üç, dört kişilik oyun oynuyoruz. Eğer yorumlara yazarsanız biz abi üç kişilik istiyoruz. üç kişi de yaparız. Hemen oynamaya başlayalım arkadaşlar.
Evet.
Eskiden kupa oyunu vardı galiba, kaldırmışlar şimdi onu. Bir dakika arkadaşlar. Çok özür diliyorum.
Bayağı.
iki kişilik yapıyoruz. beş round yap. Aa, yedi round gelmiş. yedi round yapalım mı Eylül?
Bence de daha uzun sürsün. Daha çokları varsa ondan yapalım.
Evet arkadaşlar, biz bakmıyoruz.
Ne çıktı?
E, bilmiyorum, bakmıyorum. Evet arkadaşlar, yapıyoruz.
Ya.
Eylül kırmızı, ben maviyim.
Arkadaşlar tabii ben en son
Tabii ben kazandım arkadaşlar. I am winner winner chicken dinner bebesi.
<laughs> Bilim, bilinmez o. Hep bunu diyoruz.
Arkadaşlar yorumlara yayın istiyorsanız yayın açacağım saat dokuz gibi ama yayın istiyorsanız. Şu an çok dikkatli olmam gerekiyor. Eylül'e çatır çutur yeneceğim.
Belli olmaz.
Eylül iddialı biraz. Arkadaşlar bu arada kaç seneden beri sesim değişmiş mi?
Benim bu.
Arkadaşlar garanti veriyorum, benim bu.
Çalıştım bunun için. Ha? Hayır.
Arkadaşlar yorumlara bu seriden daha çok istiyorsanız lütfen yazmayı unutmayın.
Üçüncü tur. Tur. Başlayacak ya.
Arkadaşlar biraz ses geliyorsa özür dileriz. Şu an köydeyiz ve düğün sesi biraz var. Çok kolay.
Bu gene ya. Ay hadi bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar ben birinciyim yani net. Aa, Eylül bilemedi.
Aa! Olamaz. Hayır.
Benim şu hiç hareket etmiyor.
Ya.
Arkadaşlar çok zor.
Ay.
Hayır. Arkadaşlar garanti buldum. üç bir comeback attım.
<laughs>
Arkadaşlar ben kazandım.
Ama çabaladım mı? Abimden küçük olmama göre rağmen.
Arkadaşlar küçük dedi, iki sene küçük benden. Arkadaşlar araba oyununda bok gibiyim.
<laughs> Ben hiç sevmiyorum. Teknolojisi çıkmış bir de.
Arkadaşlar neden kitap?
Okullar açılıyor değil mi?
Arkadaşlar neden defter kitap en sevmediğim aletlerin üzerinde yapıyoruz? Arkadaşlar bu arada siz beni dinlemeyin, dersinizi inek gibi çalışın.
Ay ya.
Ben inek gibi değil, ben keçi gibi çalıştığım için hep kötü notlar alıyorum. Evet arkadaşlar çok kolay kazandım.
Gene beklenmedik. Hiç şaşırmadınız.
Yine arkadaşlar hiç şaşırmadınız zaten. Bu, bu ne lan?
Hı.
Ha büyüğünü mü ortasını mı küçüğünü mü ne? Anlamadım ki.
He, kaleciyiz.
Kaleci mi?
Hayır yani birbirimize gol atacağız.
Ah tamam buraya, buraya gidiyorum. Buraya gidiyorum.
Ben de gol atıyorum.
Ne? Aa ben bunu
Gol attım arkadaşlar. bir sıfır.
Sürpriz nerede var?
Eylül sen sürprizli gol atmaya bakacağım.
Gidemiyorum ki de gideyim. Bu senin benim kalem mi? Hadi hadi.
Kırmızı olan senin kalen. Arkadaşlar Eylül'le oynamayı bilmiyor, unutmuş. Ben bomba atıyor bana şarap.
Hadi hadi. Sanki bu beni değiştirecek ya.
Arkadaşlar bomba atıyor.
Eyvah o. o.
Ya Eylül gol atmaya çalışacaksın. Şu rengarenk şeylerin üstüne gitme. Ama ben gideceğim. <laughs>
<laughs> Hay Allah'ım. Dombili.
Bomba geliyor. Selam veriyor.
Hadi. Ama.
Arkadaşlar gol atmaya doğru gidiyorum ve gol. Arkadaşlar iki sıfır çöküyorum Eylül'e.
Ya ben anlamadım. Kaleyi dümdüz biliyorum ben. Tamam dur şimdi anladım.
Ya ne salaksın ya. Arkadaş Eylül'ün biraz sorunları var herhalde.
<laughs> Sana çekmişim.
Ananı. Arkadaşlar şu an gol yemek üzereyiz. Gol yedik. Arkadaşlar ilk defa gol attık, seviniyor Eylül.
Hmm, çok beklersin. Bu kadar mıydı?
Arkadaşlar ben kazandım. Zaten belliydi kazanacağım.
<laughs> Ne kadar da kendinden emin.
Arkadaşlar yoruma yazmayı unutmayın. Yayın açalım artık lütfen. Eylül başlıyor.
Ben şanssız mıyım? Ha bu oyun güzel. Ben iyi tutturuyorum.
Arkadaşlar bu arada lütfen yoruma istediğiniz oyunu yazın lütfen.
Ay. Buradan atacaksın sen bu. Beyaz toptan atacaksın.
Yemin et.
Ederim.
Arkadaşlar şu an çok tehlikeli bir iş yapıyorum.
Oo, oo. Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar çok güzel bir yerde.
Buradan ben atabileceğim mi peki? Nereye atacağım? Ben neye atacağım?
Bak bunu atabilirsin. Arkadaşlar bu hayatımda hiç bilardo oynamamış herhalde.
Ha.
Oha tam da istediğim yere geldi. Bam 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 çiki çiki bam bam.
Yalnız böyle bir atacağım göreceğim. Ama inşallah top oraya gider.
Arkadaşlar biz hemen geliyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın hemen geldik. Eylül'de sıra. Yine atamadı.
Allah'ım ya.
Oo, şu an benim için güzel bir yerde durdu aslında. Arkadaşlar elim de yaralı, o yüzden şu an atamıyorum. Geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum.
Hayır. Hayır. Bunu yapmayacaksın.
Yes, çok iyi bir yerde durdum.
Yapmayacak. Evet yap. Biz ne zaman bitireceğiz bu, bu oyunu ya?
Arkadaşlar ikimiz de bilardo cahiliyiz. Oha, şansa bala attı var ya.
Buradan da bir atacağım şimdi.
Onu atamaz ki.
Atamaz diyor bir de. <laughs> Bir atacağım göreceğim.
Ya atamadın zaten.
Tamam abi.
Arkadaşlar izleyin. Ben Deniz Batuhan Karataş. Hepinizi sokarım. Yes baby.
Onunkisi kolay yerdeydi zaten.
Arkadaşlar arkadaş biraz ağlıyor. Bunu da atayım mı Eylül?
Atma. Hadi abi atma.
Senin için atma.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar iyi niyetli.
Bakalım top nereye gelecek ama. Ya.
Hayır, hayır. Arkadaşlar. Hayır arkadaşlar.
Arkadaşlar abimin de biliyorsunuz ki buradaydı. Benimkisi de orada.
Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geri döndük. Şimdi ben Eylül'e bir sokayım şunu da görsün.
Hayır. İlla girer ki arkadaş.
Odi. <laughs> Onu da yapsaydım tam bir şanslı Osman Aga olacaktım.
Multi. Tamam. Abim kazandı. Tebrik ediyoruz.
Evet arkadaşlar çok kolaydı. Soktum çaktım beşlik attım. Evet winner winner yazacak şimdi burada. Ya alıştık artık aga. Eylül Breh aldı. Ben on bir aldım.
Daha oyun, daha başka oyun oynayacağız.
Arkadaşlar şu kedimin cillopluğuna bakın. Dilini de çıkarmış, ısıracağım şimdi onu. on bire üç. Arkadaşlar reklam çıktı hemen. Arkadaşlar salak reklamı da geçtik. Şimdi sizin için son bir kez timsah oyununu oynayacağız. Şans oyunu. Hemen oynayalım.
Şans oyunu. Ne demezsin.
Bam.
<laughs> Abim de.
Arkadaşlar ben çok şanslı olduğum için gördünüz.
Hayır abi.
Hadi çok Arkadaşlar çok şanslı olduğum için
Bak son anda yırttı paçayı.
Arkadaşlar çok şanslı olduğum için
<laughs>
Arkadaşlar
Ben kazandım.
Arkadaşlar son bir elde oynayalım ya. Çok eğlenceli.
Abim yeni,
Yine mavi. Arkadaşlar çok şanslı olduğum için.
abim yenemedi tabi.
Arkadaşlar çok şanslı olduğum için. Arkadaşlar çok şanslı.
Arkadaşlar ben şansta yenemiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani beceri oyununda ben yeniyorum. E, neydi onun adı? Şans oyununda Eylül yeniyor. Arkadaşlar e, videomuz buraya kadardı. Canlı yayın istiyorsanız yorumlara, yorumlara yazmayı unutmayın. Ve başka oyun istiyorsanız yine yorumlara yazın. Arkadaşlar lütfen abone olun. Aboneye çok ihtiyacım var. Ve siz kanalımı takip ediyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın BEMA takımına. Arkadaşlar çok seviliyorsunuz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.